Bir diğer konu ise Türkiye'de yargının durumu. Türkiye'de yargı iktidarın sopasıdır. Kimi cezalandırmak istiyorsa mahkeme kararlarından sonra beraat eden birinin arkasından Cumhurbaşkanı konuşuyor, aynı mahkeme başka bir davada tutuklayabiliyor. Önemli olan yargının durumudur. Yargının tarafsızlığını, bağımsızlığını yitirmiş olması. Önceden seksenlerde, doksanlarda yargısız infaz diye konuşuldu. Şimdi yargıyla infaz var. Bunu, bunu hepimizin bilmesi lazım. Bugün Canan Kaftancıoğlu, yarın başkası. Yargının durumunu tartışmamız lazım. Yargı tarafsızlığını yitirmiştir. Bugün dolar on beş lira olmuşsa, on beşi geçmişse, bunun sebeplerinden birisi yargıdır. Sizin yargınıza güvenmezse kimse gelmez. Sermaye ürkektir. Yani bu kararları, iktidarın istediği kararları veren yargıçlar şunu bilmelidir ki, Türk ekonomisine büyük zarar verdiklerini bilmeleri lazım. Ben Sayın Canan Kaftancıoğlu ile aynı partide görev yaptım geçmişte. Katılmadığım, onunla aynı noktada olmadığım pek çok konu herkesin gündemindedir. Bu bilinir, açıklamalarım var. Bu ayrı bir şeydir. Konu Canan Kaftancıoğlu meselesinin çok ötesindedir. Yargının durumuyla ilgilidir. Ayarını bozdular kantarın. Ama malum sözü tekrar hatırlatmak isterim. Bir gün o bozduğunuz kantarda, ayarını bozduğunuz kantarda kendiniz de tartılabilirsiniz. Yargının durumunu tartışmadan Türkiye'de ekonominin düzelmesi mümkün değildir. Yargı karın doyurur, adalet karın doyurur. Onun için biz önümüzdeki süreçte zaten üç A'yı öneriyoruz milletimize. Önce akıl, bilim. Bu olmadan olmaz. Matematik bilmeden olmaz. Cep telefonunu yapamazsan olmaz. Almanya seni kıskanmaz. Almanya'nın seni kıskanabilmesi için Alman'ın yaptığı otomobille yolda gidiyorsun, Almanya beni kıskanıyor diyorsun. Nasıl kıskanıyor seni Almanya? Bence şundan kıskanıyor. Otomobili ben yapıyorum, vergiyi Erdoğan alır. Ondan kıskanıyor olabilir. Önce akıl, bilim, sonra adalet. Adalet olacak. İkinci A'mız da adalet. Üçüncü A da ahlak. Ahlak. Millet kuru ekmek kuyruğundayken sen beş yerden maaş alıyorsan ahlaksızsın, kusura bakma.
Üç A. Bakın bu ülkede bütün sektörler zorda, darda, küçülüyor. Tarım öyle, diğerleri öyle. Bir sektör var ki yüzde iki yüz seksen beş büyüdü iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde. İlk çeyreğinde. Ocak, Şubat, Mart. Yüzde iki yüz seksen beş büyüdü. Kim bu? Bankalar. Yüzde bin kâr eden bankalar var. Yüzde bin. Neden? Çünkü Merkez Bankası on dokuzdan on dörde düştü tabela faizi. on dört ile bankalara verdi. Bankalar yirmi dört ile bize verdi. Ya böyle bir şeytani hareket şaşkınlıkla izliyorum. Sonra nas vardı. Aa bizle dalga geçiyor. Aa bizle dalga geçiyor. Bankaları bu kadar büyüten, milletin cebinden parayı alıp bankaların kasasına dolduran Türkiye'nin en büyük faizcisi Erdoğan'ın kendisidir. Bunu görmemiz lazım. Nasıl olur da bir sektör üç ayda yüzde iki yüz seksen beş kar ederken biz domatesin, peynirin fiyatını konuşuyoruz? Bunları doğru görmemiz lazım. Yargı en başlayacağımız yerdir. İlk önce. Gömleğin ilk düğmesidir. Yargıdan başlarsak bu ekonomik sorunları çözebiliriz. Oradan başlamazsak hiçbirini çözemeyiz. Adaletin olmadığı yerde refah olmaz, huzur olmaz, mutluluk olmaz. Onun için ben bu olayı yargının durumu üzerinden değerlendirmenin daha sağlıklı olacağını düşünüyorum.